Teğmenler TSK'dan ihraç edildi. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda yapılan Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde mezun olan öğrencilerin bazıları resmi törende askerlik yeminini ettikten sonra ayrıca toplandı. Yaklaşık 400 teğmenden oluşan grup kılıç çattı ve hep bir ağızdan "Mustafa Kemal'in askerleriyiz" diyerek dönem birincisi Ebru Eroğlu liderliğinde subaylık yemini okudu. Bu görüntüler sosyal medya hesaplarında da paylaşıldı, ardından siyasetin gündemine yerleşti. MSB kaynakları, basına verdikleri geçmiş demeçlerde soruşturmanın okunan metnin içeriği ve atılan sloganla ilgili olmadığını belirtmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Atatürk'le hiçbir sorunu olamaz demişti. Meselenin emre uyulmaması olduğunu ifade eden MSB kaynakları, burada sorgulanan disiplinsizlik ve bunun hangi motivasyonla yapıldığıdır ifadelerini kullanmıştı. MSB kaynakları ayrıca öğrencilerin metni okumak için 7 kez başvuruda bulunduğunu ancak izin verilmediğini de vurgulamıştı. Milli Savunma Bakanlığı sıralı 3 disiplin amirine ve 5 teğmene Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu ve Türk Silahlı Kuvvetleri Yüksek Disiplin Kurulları Yönetmeliği amir hükümleri ile diğer mezkur mevzuat gereğince silahlı kuvvetlerden ayırma cezası verildiğini açıkladı.